Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Moy oynuyorum. <clears throat> Kanalımda <clears throat> Moy serisi yapacağım. Bu arada bunu amaçsız yapıyor. <clears throat> Ben şu an adını değiştireceğim onun. Hayır, neden Moy'a döndün? <clears throat> Senin adın. Senin adın Kariba, tamam mı? <laughs> Burada arkadaşlar Kariba kim diye sorarsanız <clears throat> Hoşgör'ü artık yok tabii ki izlemez. Hoşgör'ü izleyenler eskiden tabii ki izlememiz geberdiği için. Hoşgör'ü eskiden izleyenler bilir Ricky'yi. Onun gerçek adı Kariba. Yani ben o yüzden adını Kariba koydum. Sonra belki Ricky koyabilirim. Bilmiyorum. Bu arada ay nereye girdim? Çekil git. Balığımıza bakalım. Bakın bu bizim balığımız. <laughs> Ne? Ne? Ha, temizleme şeysi. Birazcık yem atalım. Dur, birazcık daha atalım. Geç o bak, döverim seni. <laughs> Neyse. Moy. Burada arkadaşlar bu Moy'un ikinci bölüm diyorum. <clears throat> Birinci bölümüdür. Moy bir seri olacak. Ya amaçsız neden yapıyorsun? Gebertirim seni. Amaçsız neden yapıyorsun? Neyse. Selfie çekelim. Look for love it get selfie. Du du du. <coughs> Bakın. Yemek yedirim. Yemek yiyelim Moy. Neyse bir dakika. Evet arkadaşlar, 2 dakika videoyu durdurma sebebim. 2 dakika annemin yanına gittim. Annem çağırdı. Bu ne? Neden iki tane çekiç var? Anlamsız. Bu ne? Aa, kek yapıyoruz Moy'la. Tamam, kek yapalım. Ben kek mi yapıyoruz? Dur, süt koyalım. Ha. Abi biz markete ben dur. Çikolatalı moyer. Boya, un, tereyağı, şeker, yumurta, ekmek alalım. Dur, bazılarını bırakalım. Dur, sil. Şimdi Süt alalım. Tamam, süte paramız yeter. Şu üçünü alacağım ben sadece. Hop. Ya! Kafamı şekline sokayım ben. Neyse, küfür etmek istemem. Kafamı şekline tüküreyim ya. Elimin dur alalım. Alsana. Neden sil diyor? Dur. Süt alacağız. Süt. Dur, yumurta almayalım. Şeker. Un. Yumurta. Alalım. Yok, yumurtayı bırak. Dur, sil. Tamam, süt. Şeker. Un. Tereyağı. Da almıyor. Dur şunu şöyle tıklasak olur. Neyse. Neyse. Ben gerçekten arkadaşlar demin çok kötü bir şey yaptım. Elimi şekline tüküreyim. Yemin bile bak elime tüküreceğim. Allah'ım birazcık yemek getirelim. Yok yemesin ya, çok zaten. Şişkalaşmasın. Dur. Arabaya binelim. Tamamdır. Dur. Ya pembe araba gelirse. Ya bu çok güzel ama param yok lanet olsun. Gidelim. Bakın araba süreceğiz. Hadi. Hadi Moy. Bunu yapabilirsin. Bunu başarabilirsin. Aa, biliydim böyle olacağını, çok yavaş. Ay ay Moy geberdi. Ay Moy geberdi. Neyse oynamayalım. Oynamak istemiyorum. Çık. Moy yerim seni, yerim yerim. Allah'ım ya Rabbim. Çok tatlısın sen, çok çok.
Ela, ne yapıyorsun orada?
Pardon arkadaşlar. 2 dakika video durduracağım. Artık yemek getirelim. İstemiyorum. Hem ağzını açıyor hem istemiyor. Nasıl bu şey bu? Bu ne? Aa! Çıkartma. Moy. <laughs> Bu ne peki? Lanet olsun, boyama yapma. Neyse daha çok bir şey olmadı zaten. Dur, boyayalım. Daha lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Şimdi dur. Sarı. Sarı. Dur hemen şöyle bir... Aa! Moy resim çiziyor. Bunu yapabiliyor. Bunu başarabiliyor. Evet, saçını yaptım. Evet. Şu an ben kim çiziyorum? Tabii ki de Cariba, yani Ricky.
Videoda söylediğim gibi Rikki çiziyorum. Ten rengi yok mu? Yok. Şunu boyayalım. Ay çirkin oldu. Sil. Şimdi ay pardon, videoya tıkladım. Şurada bir şuraya geçer misin acaba? Şimdi şununla yüzünü yapıyorum. Evet, cariba çiziyorum. Lanet olsun, çok kötü çiziyorum. Daha renk olsaydı daha güzel çizerdim en azından. Arkadaşlar burada sesim kötü geliyor olabilir çünkü hastayım. Hastayım. Dur. Saçını bu şekilde yapalım. Güzel. Tabii ki de onun gözü yeşildir. Benim. Dur. Dur. Bu şekilde gözlerini yapalım. Oy yerim. Dur beyaz. Ay. Neyse böyle kalsın. Ay çok tatlı oldu yerim. Şimdi dur. Şu kırmızıyı alalım. Ya. Şimdi kırmızıyla dudaklarını yapalım. Gayet de çirkin oldu gerçekten. Biliyorum. Ayrıyetten yani çirkin oldu. Şu saçını tamamen kaplayalım da. Bu benim karibam, tamam mı? Dur. Bir gözünü kapatsın saçı. <laughs> İğrenç oldu neyse. Videoyu umarım fazla uzatmamışımdır. Ya moy çıkartması ne zaman gelecek? Çok merak ediyorum. Bu ne? Arkadaşım bu ne? Ya bu öylesine bir şey. Bu nasıl oluyor ben anlamadım. Dur. Süt. Şeker. Un. Alamıyoruz arkadaşım. Bak alamıyoruz. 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 Nasıl bir şey bu? Bıktım. Bıktım sandım. Ay aşk Tom. Aşk Tom oynuyordum ben. Bir kere. Belki Aşk Tom'la çıkabilirim bilmiyorum. Boyumuzu birazcık yıkayalım. Alalım. Şu an arkadaşlar Easy Touch, yani dokunma nerede olduğunu görmediğiniz şey olmadığı için nereye götürdüğümü göremiyorsunuz. Yani elimin noktası. Yiyeceksin bunu. Evet. Dur. Şimdi videodayım. Videodayım. Hadi.
Dur olmuyor. Hadi. Hadi. Neyse. Gitar çalsın birazcık mı? Hiç gitar çalmadım. Şarkı söylesin. Video koyamam ki ben. Neden kanalım yok? Özentiden değil ki. Ben hiç özenti değilim. YouTube'a baktım, çok kişi video yüklüyor. Ben de özendim ne bileyim ki dedim ama yaptım. Kanal açtım, güzel bir kanal, oyun kanalı. Aynı zamanda vloglar da olacaktı. Evet, buradayım ben de. Artık YouTube'dayım. Ünlü olmaya çalışacağım. Buradayım, evet. Karşınızdayım. Evet, ben söyledim şarkıyı. Neyse. Ay. Hala kayıtta bu malak. Şey, dur davul çalalım biraz. Dur sesim mi? Yok. Lanet olsun, sesi gelmiyor. Piyano çalak mı? Ay ben moyun piyano çalak. Music box. Başka yok mu? Yalnızlık çok kötü, neden buradayım? Burada editlemek zorundayım. Neden ne ben yapamam ki? Sanki müzik kutusu gibi.
Öyle bir şey yok. Sanki ben hırsızım. Orada dolanıp burada dolanıp dolaşıyorum. Ama görüyorum ki herkes annesiyle kardeşiyle beraber. Açık, çok açık. Evet, bunu da ben söyledim. Video fazla uzatmayacağım. Arkadaşlar bu arada size güzel bir haberim var. Biliyorsunuz ki benim her videom 10 dakika, 13 dakika falan geliyor. Onlar kısa. Ama benim tabletimde hafıza kartı olmadığı için öyle yapıyorum. 15 dakikadan uzun video koyamıyorum hafıza kartı olmadığı için benim tabletimde. Sonra pazar günü biz kendime 32 GB'lık hafıza kartı alacağız ve artık 15 dakikadan uzun video yükleyebileceğim. Yani 27 dakika, 25 dakika, 20 dakika, istediğim dakikada belki 30 dakika, belki 1 saat bile yapabilirim. Bir canlı yayın yapabilirim belki. Yerim seni ben oy. Dur birazcık daha gitar çalalım. Ne zaferinden. Neyse arkadaşlar, video çok uzadı. Bay bay.